السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبت إن شاء الله قرخ حديث تقال دوام الحديث الرابع العشر حرمات دم المسلم وأسباب إهدارها عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ مسلم، يشهد أن لا إله إلا الله وأني, وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق المفارق للجماعة رواه البخاري ومسلم أنظر حديث مسلمان جانق قُرْمَةً التندر ابن مسعود رضي الله عنه ذكي رسول الله صلى الله عليه وسلم بيردكي Allah'tan başka hak ilah olmadığını, benim Allah'a Resulü olduğuma şahitlik eden Müslüman bir kimsenin kanı ancak şu üç husustan birisi dolayısıyla helal olur. Zina eden evli, cana karşılık can ve dinini terk edip cemaatten ayrılan. Bu hadisi Bukhari Müslim Ebu Davud Tirmizi rivayet etmiş. Hadisin önemli İbn Hacer el Heysemi bu hadisle ilgili olarak şunları söylemektedir. Bu hadis çok önemli kaidelerden biridir. Çünkü en önemli hususlardan biri olan kanlarla kişinin hayat hakkıyla ve bunlardan neyin helal olup neyin olmadığına ilgilidir. Hayat hakkında asıl olan ise koruma altında olmaktır ki aklen de bu böyledir. Çünkü en güzel surette yaratılmış olan insanın suretinin قال جلال السنمسي onun aklının mayasında bulunmaktadır. Müslüman kanunun haramlığı hadis şerifte İslam'ın haklarını yerine getiren müslümanın kanının korunma altında olduğunun delaleti etmektedir. Yüce Allah'ın kitabında da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde de bu hususta birçok nas vardır. Bunların bazılarına kaydedelim. Şanı yüce Allah haksız yere bir Müslümanı öldüren can yakıcı bir azap olduğunu, onun dünya ve ahirette amelin boşa çıkacağını ve kıyamet gününde kimsenin kendisine yardımcı olmayacağını bildirmiştir. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah. İnnellezîne <laughs> yekfurûne bi âyâti llâhi ve yaqtulûne'nnebiyyîne bi ghayri hakkin ve yaqtulûne'llezîne ye'murûne bil-kıstı minen nâsi fe bi azâbin elîm. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين Evet Allah'ın ayetlerini inkar edenleri, peygamberleri öldürenleri, insanlar arasında adaletle hükmedenleri, katletmeleri, can yakıcı bir azapla müjdele. Onlar öyle kimselerdir ki amelleri dünyada da ahirette de boşa çıkmıştır. Onların hiçbir yardımcıları da yoktur. Ali Emran Suresi ayet 21-23 22. الله حق يَرَى بير مُسْلُمَانَ قاستاً أولا كيم ساي أنا بيك عزب حزر الله عز وجل شير أبو أَسْتَعِدْ بالله ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وَعَدَّ له عذابا عظيما kim bir mümini kasten öldürürse cezası orada ebediyen kalmak üzere cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, lanet etmiş ve ona pek büyük bir azap hazırlamıştır. Nisa 93 Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de haksız yere öldürmenin insanı helak edici yedi büyük günahtan olduğunu beyan etmiştir. Helak edici yedi büyük günahtan uzak durunuz. Ey Allah Resulü bunlar hangileridir diye sorulunca şöyle buyurdu. Allah'a şirk koşmak, büyücülük, hak ile olması hali müstesna, Allah'ın haram kıldığı canı öldürmek diyerek geri kalan günahları da zikretti. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Lezavelu dunya ehvenu alallahi min katli raculin muslim. Şüphesiz ki dünyanın zeval bulması, sonunun gelmesi Allah için Müslüman bir kişinin öldürülmesinden daha hafiftir. Evet. Ee, buna da Tirmizi e, rivayet etmiş. Muhsan olduktan sonra zina etmek. Müslüman alimler evlenmiş kadın ve erkeğin zina etmeleri halinde hadlerinin cezalarının ölünceye kadar recm edilmek olduğunu kabul etmişlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de maizi ve gamideyi diye bilinen bir kadını recm etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de olup ne sorulduğu bildirilen buyruktaki lafzı da şöyledir. Evli erkek ve kadın şeyh veya şeyha hazine ettiklerinde elbette ki Allah'tan ibretli bir ceza olmak üzere ikisini de recmediniz. Allah azizdir, hakimdir. Evet. Kur'an-ı Kerim'in tercümanı İbn Abbas recm cezasını şanı yüce Allah'ın şu buyruğundan çıkarmıştır kum "Qad jaa'akum rasuluna mimma kuntum min al kitâbi ve yafûne an Ey kitap ehli, size kitaptan gizlediğiniz şeylerin çoğunu açıklayıp bir çoğunu da bırakı veren peygamberimiz gelmiş bulunuyor. Maide suresi ayet 15. Evet. İbn Abbas der ki kim recmi inkar ederse Kur'an-ı Kerim'i de ummadığı bir yerden inkar etmiş olur. Evet. Bu e, maalesef günümüzde rejim cezası e, böyle şey de olur mu yav Bunlar ikisi birbirinden razı. İkisi razı olduktan sonra bunda bir şey yok. Euzubillah. Yani e, Resulü Aleyhisselatü hadisini ve e, ayetleri reddettiği için kişi burada küfre gider. Bu zamanda da rejim cezası mı olur? Böyle öldürme de mi olur? Gibisinden. Evet. Kasten öldürmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in cana can buyruğuyla ilgili olarak Müslüman alimler icma ile şunu kabul etmişlerdir. Bir kimse kasten bir Müslümanı öldürecek olursa öldürmeyi hak eder. Buna şanı yüce Allah'ın kitabı keriminde şu buyruk da işaret etmektedir. <laughs> <laughs> Estaizübillah. وَكَتَبْنَا <laughs> عَلَيْنْ ف۪يهَا اَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ biz onlara onda Tevrat'ta şunu yazdık. Cana karşılık can. Maide suresi ayet 45. Yüce Allah bir başka yerde de şöyle buyurmuştur. Estağfirullah. Ve lekum fil hayatun ya ulil albab. Ey özlü akıl sahipleri, kısas sizin için bir hayat vardır. Evet. Kasten başkasını öldüren kimse öldürülür. Evet, burada kasıt lazım. Şayet kişi kasten bir Müslümanı öldürdüyse o kişi e, o Müslümanı öldürdüğü için öldürülür. Ama kasten öldürmemişse, hataen, istemeyerek, kaza sebebiyle öldürmüşse e, ona üç şey sunulur. Bunlar e, ya e, öldürüle, öldürülen kişinin e, ailesi onun öldürülmesini ister veya qan e, bedeli ister veya hut onu af eder. Bunlardan üçünü eee öldürülen kişiye, kişinin ailesine sunulur. Hangisini tercih ederse eee kişi ona göre eee o amel kendisine sunulur ve o kişiye ise fidye mi, eee af edilir mi, öldürülür mü üçünde muhayyerdirler. Evet irtidad Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dinini terk edip İslam cemaatinden ayrılan, buthought Here's a thinking process to arrive at the desired transcription: 1. **Analyze the Request:** The user wants me to transcribe the provided audio segment (which is in Azerbaijani) into Azerbaijani text. 2. **Apply Formatting Rules:** * Only output the transcription. * No newlines (must be a single block of text). * Numbers must be written as digits (e.g., 1.7, 3). 3. **Listen and Transcribe (Segment by Segment):** * *Original Audio:* "irtidad Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dinini terk edip İslam cemaatinden ayrılan, bu Dinini, deyişlerini öldürünüz. Ebu Bekir radıyallahu anh'da mürtedler ile savaşması da bunun bir başka delildir. Mürted kadının öldürüp öldürülmemesi huzurunda farklı görüşler vardır. Evet, burada Resulü Aleyhisselatü Vesselam Muaz radıyallahu anh'ı gönderince herhangi bir kimse İslam'dan dönecek olursa onu tekrar İslam'a girmek üzere davet et. Eğer İslam'a dönerse mesele yok. Aksi takdirde onun boynunu vur. Herhangi bir kadın İslam'dan irtidat edecek olursa onu da davet et. Eğer İslam'a dönerse mesele yok. Aksi takdirde onun da boynunu vur. Ee, Hafız İbni Hacer hadisin hasen olduğunu ifade etmiştir. Evet. Demek ki kadın da erkek de e, İslam'dan irtidat ettiyseler e, ikisi de öldürülür. Tövbe etmediyseler, İslam'a girmediyseler. Evet. <laughs> Hadis-i şerifte sözü geçen üç husus dışında öldürme cezası. Müslüman hadis-i şerifte zikredilen üç husus dışındaki bir sebep dolayısıyla da öldürülebilir. Bu hususlar zımmen bu üç hususunu kapsamına da girebilir. Diğer hususları şöyle sıralayabiliriz. Bir, e, Lut kavminin amelini işlemekten dolayı Müslüman bir kimse öldürülür. Evet, Resulü Aleyhisselam dedi ki, men vecettumuhu ya'malu amel kavmi lut faqtulul fa'ilu vel mef'ul her kim lut kavminin ameli işlerken bulursanız faili de mef'ulu de öldürünüz yani ikisini öldürünüz Müslümanların birliğini bozmak isteyen kimselerin öldürülmesi bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şu buyruğuyla delildir Men ataakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahidin yuridu ay yashuqqa asakum aw yufarriqa jam'akum faqtuluhu bir tek kişi tarafında toplanmış olduğunuz zaman birliğinizi bozmak ve cemaatinizi dağıtmak isteyerek size gelen kimseyi öldürünüz. Bunu da Müslim rivayet etmiştir. Evet. «يا اليوزندفير صاتش قرمق فيولكا سماك يوجا الله شو بورو <hesitation> بور استعذ بالله «إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله يسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفون من الأرض» ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم». Allah'a ve Resulüne karşı savaşanların ve yeryüzünde fesat çıkarmaya çalışanların cezası ya öldürülmeleri, ya asılmaları, ya ellerini ve ayaklarının çaprazlama kesilmesi ya da yerlerinden sürülmeleridir. Bu onlara dünyada bir rüsvaylıktır. Ahirette ise onlara pek büyük bir azap vardır. Maide Suresi Ayet 33 Bu ayeti kerime ile ilgili olarak alimlerin çok uzun açıklamaları vardır. Ancak yol kesiciler adam öldürmüşlerse hepsinin de öldürülmeleri kesinlik kazanır. 4. E, namazı terk eden kişi. Buna dair e, açıklamalar daha önce geçti. E, namazı terk eden kişi öldürülür. Haksız yere 5. Haksız yere herhangi bir kimsenin malını almak isteyen yahut namusuna el uzatmak isteyen kimse bu da öldürülür. 6. Sihirbaz eee sihir yapan kişi e, öldürülür. Bunda icma vardır. Sihirbazın e, cezası bir kılıç darbesidir. Cümde radıyallahu anh bu konuda hadisi var. Evet. Bu hadis diğer naslara nes edici midir? Bazı ilim sahibi kimseler açıklamakta olduğumuz i̇bn Mesud'un rivayet ettiği bu hadisi şerifin bir takım Müslümanların kanlarının heder edilebileceğini ihtiva eden diğer hadislere nes görüşündedirler. Bu görüşe sahip olanlara iki şekilde cevap verilebilir. Evvela i̇bn Mesud'un bu hadisinin kast diğer naslardan daha sonra varid olduğuna dair kesin ve kuvvetli bir delil yoktur. İki özel hüküm ifade eden nas, has umum ifade eden nas ile nas olmaz. İsterse umum ifade eden nas daha sonra varid olmuş olsun. İlim ehlinin çoğunluğunun kabul ettiği görüş budur. İbn-i Recep der ki, çünkü nasın kendi manasına delalet nas iledir. Umum ifade eden buyruğun ona delaleti ise çoğunluğa göre zahir iledir. O bakımdan zahir olan nasın hükmünü iptal etmez.'' Evet. E, bu hadisten çıkartılan hükümler ve faydalar. Bir hadis-i şerif, ırzın şeref ve haysiyetin korunması ve temizliğinin muhafaza edilmesi gerektiğini delalet etmektedir. Yani e, zina yapanın öldürülmesi o neslin e, heder olması için daha iyidir. O kişi zina etti mi doğuracağı çocuk zani olur ve Allah muhafaza e, bu zinakarlar çoğulur çoğalır. Onun için zina yapan, eee yakalanan, eee edilmesi lazım, öldürülmesi lazım. E, evli kadın ve evli erkek şayet e, zina edenler e, bekarsa e, celde vurulur ve e, memleketten ihraç edilir. Evet. Aynı şekilde hadis-i şerif iki, aynı şekilde hadis-i şerif Müslüman cemaatle birlikte olmayı, onlardan ayrılmamayı da teşvik etmiştir. Evet, burada cemaatten kasıt eee Resulullah Sallallahu e, dediği gibi yani Allah ile Muaz e, Abdullah bin Mesud veya Abdullah bin Ömer e, cemaat e, hakka tabi olan tek kişi olsan dahi cemaat sensin. Cemaatin çoğunluğu cemaat değildir. Evet. Ama İslam cemaati var, halifesi vardır. Ee, o cemaatten ayrılmamak lazım. Ama e, İslam hakim değil, halife yok. E, topluluk, bu biz Müslümanız. Yani şu an e, bizim beldede olduğu gibi e, herkes Müslüman değil. Yani e, Kur'an ve sünnete tabi olan, hakka tabi olan tek kişi olsa dahi o cemaattir. Evet. Yüce Allah Cani lerin cinayet işlemelerini önlemek, toplumu korumak ve suçlara karşı himaye etmek amacıyla hadleleri teşrih buyurmuştur. Evet, kim bu hadleleri inkar ederse, yani İslam'ın şeriatını reddederse bu da e, dinden çıkar. Evet. Çünkü işlenen cinayetler İslam e, hırkhızın eline kesil. Belli bir meblağdan sonra o hırkhızın elinin kesilmesi lazım. Ama bakıyorsunuz ki gönümüz Türkiye'sinde Demokrasi ve layıklıkla yönetilen bir ülkede e, hırsız buradan geçiyor. O bir kapıdan elini kolunu sallayarak ve çaldığı kişinin malını çaldığı kişiye selam vererek o bir taraftan çıkıyor. Yani el sallayarak nasıl ben istediğimi yaparım. Maalesef hırsızlar besleniyor. Evet. Dört Hadis-i şerif aynı zamanda Allah'ın haram kıldığı canı öldürmekten de sakındırmıştır. Evet. E, bu üç şeyin dışında e, öldü kişiye bazı şeyler olmadan Müslüman öldürülmez Evet e, Hadis e, maşallah geniştir e, daha detaylı incelemek isteyen e, bakabilir İnşallah e, bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين